Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Redline TV'de flash bellek nasıl açılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız siz değerli takipçilerimizle birlikte. Burada Redline TV kumandasını elinize almanız gerekiyor. Kumandanın menü tuşuna basıldıktan sonra menü tuşuna basıyorsunuz. Medya tarayıcı seçeneğine geliyorsunuz. USB içerisinde, yani USB flash bellek üzerine yer alan dosyalarınızı görüntüleyebilirsiniz. Yani flash belleği açmak istiyorsanız ekrandaki adımları takip edeceksiniz. Bu adımları takip ettiğinizde flash belleği açabileceksiniz veya Redline televizyona flash belleği taktığınız direkt olarak flash belleğin içerisindeki dosya görüntüle seçeneğinde bir yazı da gelebilir. Bu yazı gelirse zaten kumandanızın ok tuşuna basıp bu işlemi halledebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.